Squid Game videosu çekiyoruz. Küçük replikler. Sen elendin.
Abi lütfen benim help me, help me please, help me, help me.
Yok yapamıyormuşuz. Tamam. Kazma size de yapıyorum arkadaşlar. Bir tane daha kazma yaptım. Güzel bir havuz yapalım. Havuzda olimpik atlayışlar yapalım. Alın bunları.
Benim kazmam vardı.
Elendin lan. Şimdi gerçek film zamanı. Kardeşim sen fakir birine benziyorsun. Bizim oyunumuza katıl.
Aa, Squid Game'le katılayım.
Oğlum bir dinle lan. <laughs> Bizim Squid Game oyunumuza katıl.
Katılacağım.
Ve para kazan. Hadi bay bay kardeş.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bay bay hadi.
Squid Game. Ben katılayım. Zengin olayım.
Oo, cidden mi? Bir bilgi.
Olun. Squid Game'e katılmayın.
Oo, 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 oo. Çek filme devam.
Abi ben Squid Game'e katılmak istiyorum.
Kardeşim ben sana kattım diye hatırlıyorum.
Yok.
Tamam kardeşim ben seni hemen Squid Game'e katıyorum. Bekle bir saniye. Kardeş senin isim neydi?
Gihun.
Gihun. Gihun burada kayıtlı kardeş.
Bir şey olmaz, ben bir daha katılacağım.
Kardeş başka bir isim söyle.
IQ.
IQ tamam. Kayıtlandın kardeş. Hadi. Hayırlısı.
Katıldım katıldım. Neredeyim lan ben? Lan bu ne? Lan kardeş bu ne?
Fakirlik.
Lan fakirliğine başlatma. Oyun zamanı. Ne oyuna gelin lan. Oğlum bura nere lan?
Al ilk oyunun. Ver lan kırmızı. Baştan başlayayım. Şimdi ben bunu yere koydum. Onu al bunun üstüne at. Sonra ters çevirsin. Gerizekalı. Ben baştan başlarım hadi. Allah'ım yarabbim. Al lan kartını hadi at. Helal olsun. Helal, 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 helal olsun. İkinci oyunun.
Kutusu nerede?
Oğlum fakiriz dedim ya, paramız yetti. Hadi bu oyunu oyna. Beştaş nasıl oynandığını ben de bilmiyorum. Oo, oyun böyle oynanmıyor yalnız. Bir şansın daha var hadi lan. Hadi yap lan. Yap yap. Yap lan yap. Hadi yap. Hoppa <laughs> elendi.
Efsane oldu yani.
IQ kazandı la.
Oo ben mi kazandım?
Oh.
Eğlendi.